Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber yeni çıkmış olan Ark Ultimate Mobile'i deniyoruz arkadaşlar. Ben de ilk kez deniyorum çünkü benim cihazım yani özellikleri iyi bir cihaz olmasına rağmen Poco X6 Pro arkadaşlar Google Play'de bana diyor ki sizin şu an cihazınız bu oyunu desteklemiyor diyor. Yani indiremiyorum. Zaten ön kayıt da yapamamıştım. Ben de işte APK'ları deniyordum arkadaşlar. Sonunda bir tane APK çalıştı. İndirdim. Yükledim. Ve harbi oldu yani. Sizde de eğer böyle bir problemleriniz varsa arkadaşlar, umarım bu video bilgilendirici olur. Hatta yani online bir şekilde de oynayabiliyorsunuz. Hakikaten çalıştı yani. Arka katıl diyorsunuz. Epic Games hesabınızı soruyor arkadaşlar. Epic Games hesabınızı bağlayıp online bir şekilde oynayabiliyorsunuz oyunu. Yani şu an Google Play'de yoksa bile indirebilip oynayabilirsiniz. Açıklamaya bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Şöyle hatta bir isterseniz ilk önce test edelim. Ön ayar falan filan. Tek oyunculu oyna deyip bak diğer haritaların hepsi de orada arkadaşlar. 2-3 günden beri bekliyorum yani çıktığından beri. 2 günden beri gelmedi Google Play'e. Birkaç tane de APK indirdim, çalışmadı ama bu çalıştı yani. Daha geri gelmesi mi atlattırıyorum ama. Neyse. İşte zıplamayı falan öteki oyun gibi gösteriyor arkadaşlar ne yapmamız gerektiğini. Hareket tekerleği bu herhalde. Tamam. Ha, dur, saldırı tekrarla. Tamam. Tamam. Üşüyorum. Olabilir. Bir şöyle grafik ayarlarını göstereyim arkadaşlar. Benim cihazım dediğim gibi Poco X6 Pro. Grafik ayarlarında varsayılan aslında güzel gösteriyor. Düşük böyle. Orta. Yüksek. Varsayılanla yüksek arasında çok bir fark yok gibi gözüküyor. Ben şimdi yükseğe alayım. Çözünürlüğü fulllemiştim zaten. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Şimdi Google Play'de indiremediğim gibi İnşallah gelir tabi, oradan da indirmek isterim. Google Play'den asıl. Hani Google Play hesabımı bağlayamıyorum şu an.
O yüzden bir dakika arkadaşlar. Dur. Şöyle görelim adamı ha. Budur. Orada bir tane Spino duruyor mesela, yeşil yeşil. Aha, raptorlar da orada. Değil mi? Şu raptor mu lan o? O manyaklara bak, Spino'ya saldırdı. Şöyle uzaklaşalım buradan. Aha. Dev tembel hayvan. Bu yoktu. Yeni canlılardan. Hatta Noel Baba, hani sen nesin lan? Kaç yerde indirdim, çalışmadı. Gölgeler de çok karanlık. Tam grafikler yüksek falan alınca kontrastı fazla açıyor gibi geliyor bana ama. Mesela gammayı arttırdınca tam daha iyi oldu. Toplayalım biraz saman falan. Zaten üretim yeri de burada arkadaşlar. Yanına aynen envanter açılıyor. Üretim yeri. Ben bu şeyi anlamadım aga. Bu iyi hoş da uçurtuyor muçurtuyor, intihar diyor yani. Hile lan bu. Şu sonsuzluk işareti gibi olan. Yani örnek vereyim, dokundum 200 saman verdi envanterime. Yani bunun normalde sorması lazım işte, açık dursun mu kapalı dursun mu diye ama işte uçabiliyoruz falan. İntihar et diyor falan. İyi tamam da uçmak ne bileyim ne kadar adaletli. Uçuyorsun oğlum. Şuraya bak. Neyse in. İşte anında üretim falan filan. Aha. Kaplumbağalar. Ne haber lan? Devam. Keşfedelim adayı. Diğer haritalara da gireriz. Bu zaten bildiğimiz normal Ark Mobile'de olan da harita. Eski Ark Mobile'de olan. Ama tabii bu ayrı bir grafikler, ayrı bir bitki örtüsü falan.
Ve yani sanki benim indirdiğim APK işte aslında iyi grafikler de. Hani Google Play'in geldiği zaman daha mı iyi grafikler bilmiyorum. Şu anda güzel oynayabiliyorum. Gamma full'de, çözünürlük full'de, grafikler yüksekte. Tabii video bu böyle test etmem lazım hani video çekerken. Mesela farkı görelim mi? Hani grafikleri varsayılan mı alsam? Grafikleri varsayılanı aldım mesela. Ananı avradın, tamam. Hayır. Yanlış yerde almışım. Yılan geliyordu. Şerefsize bak ya. Iguanodon falanlar filanlar. O zaman öteki haritaya mı girelim? Şimdi zaten bir şey kurmuyorum arkadaşlar. Deniyorum dediğim gibi. Güzel yani. Şu an APK çalışıyor. O zaman arkadaşlar buradan çıkalım bir. Ana menüye dön yapalım. Öteki haritayı deneyelim arkadaşlar. Gene aynı ayar. Ya şu an karakter yapmakla uğraşmayacağım aga. Başlıyorum böyle. Ha. Bak bu haritada böyle animasyon girmiş.
It was here that her fellow
Farklı bir harita ya bu.
began his spiral into darkness.
Seviye atlamak için görevleri göremedim. Ötekinde bir mantık vardı. Seviye görevler veriyordu. O seviyeleri yapıyordun. O görevleri yapıyordun. Sana özel işte destansı yay, destansı bilmem ne. Şöyle böyle bilmem ne işte ödüllendiriyordu seni. Seviye atlamana da kolaylık sağlıyordu o görevler ama. Bunda neyse geç şunu, geç şunu. Bak bunda bir ilk girdim bir senkronizasyon sorunu oldu abi. Bunun ne bileyim yani. Kıs gamayı. Yükseğe aldım. Çözünürlük full'de arkadaşlar. Yani iyi. Bak biraz bu harita şey yaptı.
Aga şunu hemen bir Google, yani Poco X6 Pro'lar için Google Play getirin ya. Yani. Oğlum niye bunlar birbirine vuruyor? Neyse devam. Onlar ne lan? Aa işte farklı canlılar. Hatta dün bir dakika, bunlar göründüğünden hızlı arkadaşlar. Çakayım bir tanesine. Yumruğu. Tamam lan tamam. Çakamadık. Şey boş gibi hatta aga. Gölgeler var ya. Tamam kontrast falan ekliyor ama bence boş gölgeler. Baba baba. Baba nasıl hızlılar şerefsizlere bak. Yavaş antal gibi dursa da. Oğlum görüyor musun ya? Evet, Shadow kapattığın zaman gölgelere daha iyi oluyor. Ama kaçamıyorsun ki. Kendi kendime seviye atlıyorum ben, anlamadım ki. Bu artık hangi dinozorsa. Bakın aga yüksekte grafikler, çözünürlük fullde, gamayı da arttırdık. Hatta burada bu haritada gamaya indirelim ya. Yok gama iyi tamam. Shadow etkisi koy. Ya ben şu an oynayabildiğime bile şükrediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi 2 günden beri bekliyorum. Google Play'e gelsin de indirip bir deneyelim, oynayalım falan yok. X6 Pro'lara gelmedi daha. Poco'lara. Eğer sizin de cihazınız X6 Pro ise arkadaşlar, Poco X6 Pro ise indirip deneyebilirsiniz, oynayabilirsiniz. Yani ben 3-4 kere sildim, tekrar yükledim. Yani sildim, tekrar yükledim, sildim, tekrar yükledim. Test ettim. Sorun yok, oynatıyor.
O zaman arkadaşlar, diğer haritaları denemeye gerek yok. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Zaten 13 dakika oldu video. Ben şimdi göstersem yok ya, herhalde YouTube'da linki göstersem açıklama kısmına linki koyacağım arkadaşlar. Dediğim gibi aynen açıklama kısmına linki koyarım. Oradan bakabilirsiniz açıklama kısmından. Siteye girip indirebilirsiniz. Eğer cihazınız Poco X6 Pro ise ya da Google Play'de desteklenmiyorsa oradan deneyip indirebilirsiniz. Cihazınızın biraz ne diyeyim, özellikleri iyiyse sorunsuz açar. FPS derdinde çıkmaz yani. Neyse o zaman arkadaşlar. Umarım bilgilendirici olmuştur video. Umarım hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi bu linkten ulaşıp indirebilirsiniz oyuna. Google Play'de olmasa bile indirebiliyorsunuz. Epic Games hesabınıza bağlanıp online de oynayabilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, videoya yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.